Pekala, hadi lollipoplarımızı şu kutuya doldurarak başlayalım. Şimdi de epoksi reçineyi dökelim. Her tarafını kaplayacak şekilde dökelim. Bu kadar yeter. Şimdi de şekerler gelsin. Çok güzel ve rengarenkler. Bunların da her yere dökülmesi lazım. Sonra da kurutacağız. Tada! Leziz mi leziz bir şekerli resim çerçevesi. Peki sen ne dersin tek boynuzlu at kardeş? Bence de harika bir fikir pasta kedicik. Evet, o zaman hadi öpücükle kutlayalım. Yuhuu! Boynuzcuk ve pasta kediciğin dans partisi. Bu da ne? Bize bir şey gösterecek. Bu türünün tek örneği sınırlı üretim tek boynuzlu at telefon kabı. Ah ama avay. Çabuk olun, $200 gibi uygun bir fiyata stoklarımız limitli. Hemen arayın. Ah, buna ihtiyacım var. Hemen istiyorum anne. Ne oldu? Ne oldu? Neyin var? İyi misin? Ah, dur bakayım şimdi ne? Televizyona bak, şundan istiyorum. Ha, şaka mı bu? O kap için $200 mı? <laughs> Baksana, harika değil mi? İstiyorum lütfen. Ah, peki tatlım, bakalım ne kadar param varmış. Ah, o kılıf için sabırsızlanıyorum. Annem çok zengin. Eminim bana 2 tane bile alabilir. Hayır, 3. Ah, tamam, aman tanrım, beni korkuttun. Ah, işte buldum. Ah, sanki annenin parası biraz az gibi. Kızıma bu kabı alamıyorum. Çok pahalı işte. Ha, şuradaki de ne? İşe yarayabilir. Selam, 2 yeni telefon kılıfı istiyorum. Hey! Orada bekle tatlım, annenin bir planı var. Elimde tek boynuzlu at kalıbı ve biraz da epoksi reçine var. Bütün kalıbı doldurmamız gerekiyor. İşte böyle. Şimdi de zamanla kurumasını bekleyelim. Kalıbı çıkaralım da nasıl olmuş görelim ha? Ah, çok güzel. Bunu da diğerleriyle birlikte telefon kabına yapıştıralım. Bence buna gerçekten bayılacak. Tina, baksana ne yaptım. Al sana bir hediye. Vay, tek boynuzlu at telefon kabı. Televizyondakinden bile daha güzel. Bayıldım. En müthişi bu olmuş. Mükemmel. Ah, televizyonda şimdi ne var? Ah, telefon kapları dünün modasıydı. Artık eğlenceli kulaklıklar var. Tatlı kulaklıklarınızla müziğin tadını çıkarın. Aa, tıpkı pasta kedicik gibi. <laughs> Ah, ödevimi hayaletler çalmış. Ne? Hala yatakta mı? Saate bak. 7:30 oldu. Of, çok uyuyakalmış bu kız. Tina, Tina tatlım, uyanman lazım. Çok geç kalacaksın. 5 dakika daha. Pekala, eğer öyle olsun istiyorsan. Tina, yataktan çık. Huhu, annene bak nasıl rockçu.
Ah, bu gürültü de neyin nesi? Ha? Kim o? Günaydın tatlım, uyanma vakti. Ne? Neden? Neden mi? Tatlım saate baksana, 7:30. Senin düzenin gayet belli. 7'de uyanmış olman gerekiyor. Ha, o tabii, düzenim, okul falan da vardı. Aynen öyle falan da var. Hadi bakalım şimdi giymen lazım. Ah anne dursana, kendim giyinebilirim. Bebek değilim. Ah çok güzel oldun. Küçük bir prenses gibi. Bu kıyafeti ben de sevdim. Teşekkürler anne. Amanın saçını hemen onunla da ilgilenmemiz gerekiyor. Kıpırdama. Hayır anne, o korkunç şeytani tarağı getirme. Kafamı acıtıyor. Ah iyi de saçların nasıl düzelecek? Ha dur bir dakika. Saçını yola sokmanın başka bir yolu olabilir. Bir fikrim var. Anneciğin hemen geliyor. Evet, böyle toka kalıplarım var. İçine şekerleri de dolduralım. Şekerleri kalıba koyduktan sonra reçineyi de dolduracağız. Şeffaf reçine kullanalım ki şekerlerin renkleri görünsün. Bütün şekerlerin güzelce kaplanmış olmasını istiyoruz. Kalıplarımız tamamen doldu. İşte bu bitti. Klipslerini takıp kurumaya bırakabiliriz. Kalıplardan çıkarılmaya hazırlar. Çok tatlı olmuşlar. Tatlım, saçına takacak yeni şeyler yaptım. Şekerli tokalar. Bunların içinde benim şekerlerim mi var? Aha bayıldım. Aynen öyle. Sen bunları tutarken ben de saçını tarayayım da bir an önce takalım. Şimdi şunlardan birini kullanalım. Bir tane bu tarafa, bir tane de bu tarafa takalım. Yaşasın, saçımda şeker var. Bu çok havalı. Teşekkürler anne. Çok güzel oldun. Güzelsin. Olamaz. Seni okula yetiştirmeliyiz. Hadi hadi acele et. Evet, sanat zamanı. Bütün hamurları kullanacağım. Evet, tamamdır. Şununla başlıyoruz. Ve bu. Biraz da bundan. Bütün renkleri seviyorum. Vay, bu yaptığım en güzel heykel oldu. Mükemmel bir tek boynuzlu at. Hatta prenses at. Tamam, şimdi de aletlerimle daha detaylı işlere geçelim. Tatlım, sıkı çalıştığını biliyorum ama atıştırmalık getirdim. Ufak bir pasta yapmıştım, ister misin? Leziz, teşekkürler anne. Dur biraz da ne oldu da pasta yiyoruz? Ah, şimdi şöyle. Çünkü bugün özel bir günde ondan. Anneler günü. Anneler günü mü? Olamaz, unuttum. Aa, ben hediye almadım. Bir şeyler yapmalıyım. Burada bir şey var mı? Aa, sadece hamur kalemler ve renkli kalemler var. Dur, ona bir şey yapabilirim. Anneler böyle şeylere bayılır. Ufak bir karpuz dilimi yaptım. Karpuz en sevdiğim meyve. Şimdi de onu korumak için epoksi reçine sürelim. Bu sayede hamur ezilip büzülmez ve sert kalır. Bak, kolyeye dönüştürdüm. Ah, çok tatlı. Anneme hediye verme zamanı. Ne desem ki, bu anneler günü hayal kırıklığı yaşadım. Anne bir bakalım kim? Kızım Tina. Aynen öyle. Anneler günü kutlu olsun. Bunu sana yaptım. Ah, aman tanrım. Bana bu kolyeyi yaptığına inanamıyorum. Çok akıllısın. Bayıldım. Hiç çıkarmayacağım. Çok teşekkür ederim Tina. Bu anneler gününü hiç unutmayacağım.
Şu maskarayı düzgünce süreyim de. Ay, eyvah. Korkuttum. Eyvah, makyajımı yapmaya çalışıyordum. Çok kabasın. Aman ne kadar hareketli. Şimdi makyajımı düzeltmem lazım. Maskarayı göz kapağımdan silip tekrar başlayacağım. Evet, gizlice yaklaşayım, o görür gününü. Eyvah, şimdi bana top mu attın sen? Hayır, ben değildim. Ah eyvah, al şunları. Belki bu sayede beni rahatsız etmeyi bırakırsın. Şimdi otur şöyle ve şekerini ye. Beni de rahatsız etme. Tamam, bunu yapabilirim. Tina öyle diyorsa. Gitti. Şimdi ben makyaj masasına oturacağım. Bana baksanıza, ben Tina. Çok da güzelim. Ah, bu fırçalara bak. Ben Tina, makyaj fırçamı yüzüme süreceğim. Ah, gıdıklandım. Ah, bununla artık oynamıyoruz. Hey, ne varmış burada? Küçük bir çekmece. Ah, olamaz. Çekmecenin kulpu kırıldı. Ah, çabuk geri gelmeden hemen bunu saklamam lazım. Üstüne oturayım bari. Benim kırdığımı ilk bakışta anlayacak işte. Kızdığı zaman korkunç oluyor. Bütün oyuncaklarımı kıracak. Hayır, bebeğimin kafasını koparma, o masumdu. <laughs> Kopardım işte, benim eşyalarımı bozarsan olacağı bu. Hayır. Bir şeyler yapmalıyım. Bebeklerimin başına bu gelmemeli. Dur, bana verdiği şekerler vardı. Ah, ne yapacağımı biliyorum. Her şeyi tamir edebilirim. Şu dudak kalıbını şekerle dolduralım. Şimdi epoksi reçineyi koyarken dikkatli olalım. Tamamdır, reçine kurudu ve kalıptan çıkarmaya hazır. Yaşasın. Şeker dudaklar çok güzel oldu. Şimdi de kulbun koptuğu yere koyalım. Koltuğa geri döneyim de beni yakalamasın. Evet, artık sonunda makyajımı bitirebileceğim. Dur biraz. Çekmecemin dudakları yoktu sanki ya. Ha, gayet güzel işe yarıyor ve çekmeceyi açıp kapatıyor. Ah, iyi o zaman. Rujumu sürmeye dönebilirim sanırım. Nasıl ya? Rujuma ne oldu ya benim? Olamaz. Rujunu mahvettiğimi unutmuşum. Kaç kaç kaç. Eyvah! Ah, çok şükür eve vardım. Ne uzun gündü ama. Ha, ev anahtarlarım nerede? Ah, bunun burada ne işi var? Ah, bunu aramıyordum. Bu da değil. Yok. Ah, yok, kesinlikle yok. Ah, nasıl ya? Hiçbir yerde yoklar. Kapıyı açın. Ah, içeri girmek istiyorum anne. Bu şarkı da fenaymış ha. <laughs> Bu patırtı da ne böyle? Ah, ön kapıda biri var galiba. Ah, işe yaramıyor. Ah, selam anne. Evet tatlım, neler oluyor? Ah, dur ayağa kalkayım. Anahtarlarımı kaybetmişim. Aa, anladım. Sinir bozucu bir durum. Bakalım bulabiliyor muyuz? Belki de bu sabah ayakkabılarımı giyerken düşmüşlerdir. Peki önceki gibi tuvalete düşürmüş olabilir misin? Yatağımın altına baksam iyi olacak. Eşyalarım oraya girip duruyor. Peki mutfakta bir yerlerde olabilir mi?
Dolaplarda olabilir mi? Ya da belki şurada. Yok. Ah, anahtarlarımı bulamadım ama leziz çikolata da olur. Tadı ne güzeldir şimdi. Ah, burada da değil. Ha, bu ses de ne? Ah anne, biraz çikolata ister miydin? Ah yok tatlım, kalsın. Hey, dur bir saniye. Evin anahtarları çantanın yanından sarkmış sallanıyor. Eyvah. Ah vay, buldun işte. Al bakalım. Ödülün de çikolata olsun. Ya teşekkür ederim. Ha, aklıma bir fikir getirdin. Önce şu çikolata parçasına bir kanca geçirelim. Şimdi de biraz epoksi reçine içine batıralım ve bir anahtarlık yapalım. Artık asla anahtarı kaybetmezsin Eva. Baksana ne yaptım. Oo, çikolatadan anahtarlık yapmışsın. Bayıldım. Ama yiyebildiğim gerçek çikolata kadar bayılmadım. Evet, <laughs> neyse rica ederim. Evet, yemek yapma müziğime geri döndüm. Bu odanın temizliği neredeyse bitti. Ha, bu da ne? Kırıntı mı? Selam, beni özledin mi? Benim gözümden kaçmaz pis kırıntı. Al sana. Ah, bu çay çok güzelmiş. Mis gibi sıcacık ve rahatım. <gasps> Eva, hayır. Altlık olmadan masaya koyma. Ah, tahtanın üstündeki şu izlere bir bak. Hayır. Ah, kabus gibi ama hala buna dur diyebilirim. Eva dur. Anne, neden böyle yaptın? Çünkü temizlik yapmaya çalışıyorum ve masada iz bırakmanı istemiyorum. Yani ben düşünürken şu çayını elinden bırakma. Tamamdır, bir fikrim var. Sen kıpırdama, geliyorum. Şurada kurutulmuş bir dilim portakal var. Çok da güzel. Bu da reçine için kalıbımız olacak. Ardından reçineyi dilimin içine ve üstüne dökeceğim. İşte budur. Kurumaya bırakalım. İşte oldu. Daha da güzel olsun diye kenarlarını da altın rengine boyamıştım. Tatlım, sorunumuzu çözdüm. Bak, altlık yaptım. Oh, çok güzel görünüyor. Bir yudum alayım. Sonra da altlığın üstüne koyayım. Vay, harika olmuş. Oh, çok şükür. Oh, patlamış mısır. Mükemmel tuzlu atıştırmalık. Ah, peki. Her şeye de çözüm bulacak değilim ya. Bu resmen harika. Ufak bir pankek. Çok lezzetli olacaklar. Ah, seksek oynamak istemiyorum. Ah. Vay, bu leziz koku da neyin nesi? Gidip görsem iyi olur. Vay canına, pankek yapmışsın. Hak ettiğin için sana yaptım. Neredeyse bitirdim. Şu sonuncuyu da çevireyim. Spatulamı altına sokayım. Ah, hadi ama. Spatulamın sapı kırıldı. Ne yapacağım şimdi? Hey, buldum. Şu üç boyutlu kalemimi kullanacağım. Çizmeye başlama zamanı.
Bu gayet güzel bir spatula şekli oldu. Güzel ama henüz bitmedi. Ortasına daha çok şekil eklemeliyim. İşte bu. Şimdi de farklı renk kullanayım. Bütün bu boşlukları da turuncuyla doldurayım. İçine çizdiğim o şekiller hariç. Onları boş bırakmak istiyorum. Sapına kadar inelim. Alt taraftaki daireyi de doldurmayacağım. Belki bu kürek işe yarar. Ah, geliyor işte. Anne, sana yeni bir spatula aldım. Sonunda o son pankeki çevirebileceksin. Peki, bir deneyeyim. Aman tanrım, harika, işe yaradı. Tamamdır, sonunda kahvaltı zamanı. Muz ve çikolata sosu çok güzel görünüyor. Hey Emma, iyi misin? Tabii ki. Hadi başlayalım. Önce ısınalım. Oyun dediğin ciddi iştir. İşte şimdi bittin. Şu hareketlere bak. Oyuna çalışmışsın. Tabii ki. Yuhuu! Ama hala yeterince iyi değilsin. Kaybetmeye hazırlan. Ne? Bunu nasıl yaptın? Evet, en iyi benim. Haydi bastırlıyorum. Şanslı bir vuruştu canım. İntikamımı alacağım. Liam'ın mouse'unu şu sabunla değiştireceğim. <laughs> Çok kolaydı. Sana bir şans daha. Tekrar. Ne oluyor ya? Dur, bir terslik var. Aa, çok üzgünüm. Sabun mu? Aa, hadi ama. Hile yaptın. Görürsün şimdi hileyi. Hayır, bu hiç adil değil. Tüh, parmağım kaymış. Şimdi de oyun biter. Cidden bu oyunda çok iyiyim ya. Hep kazanıyorum. Hayır, çok gıcıksın. Gerçeklerle yüzleşelim Emma, en iyi benim. Aa, oh, canım yandı ya. Kafam kocaman şişecek şimdi. Olamaz, kulaklıklarım kullanılmaz hale geldiler. Aa, iyi misin? Bak, mahvoldular. Endişelenme, benim kulaklıklarım duruyor. Kullanabilirsin. Ha, cidden mi? Dur. Sanırım bir fikrim var. Üç boyutlu kalemim gerekecek. Önce bir daire çizerek başlayalım. Ama ortasına bir anahtar deliği bırakalım. Sonra da içine daha küçük bir daire. Şimdi de dolduralım. Çizgilerin içinde kalmamız lazım. Bayağı da rahatlatıcıymış. İlk kısım neredeyse bitti. Şimdi de üstüne inşa edelim. Kenarlardan dikmeler çıkıyoruz. Sonra hepsini birleştireceğiz. Ve bunu da dolduracağız. Her tarafına aynı şey yapalım. Ta ki elimizde şöyle bir şey olana kadar. Mükemmel. Birkaç parça daha yapmalıyız. Artık bir araya getirebiliriz. Bunun için kalemi kullanalım ve iyice sağlam yapalım. Sonra kulaklığı içine sokuyoruz. Şimdi oyuna hazırım. Kulağa iyi bir his veriyor. Peki başlayalım. Ama bu sefer hile hurda yok. Anlaştık.
Sen olsan ne tür bir anahtarlık yapardın, cevabını yorumlara alalım. Bu videoyu da arkadaşlarınla paylaşmayı unutma ve bunun gibi daha birçok harika video için kanalımıza abone ol.